Bavulunu hazırlattım.
Sağ ol. Eksik olma. Gitmek istemiyorum desem. İsviçre'den nefret ediyorum. Oranın soğukluğundan, insanların uyuzluğundan nefret ediyorum desem. Senin için hiçbir şey değişir mi?
Değişmez.
Bana hapis hayatı yaşatıyorsun. Seni hiç affetmeyeceğim.
Sen ne diyorsun be? Burada kaldığın her gün geceyi sabah ediyorum, farkında mısın? O manyak ne zaman gelip seni bulacak diye.
Anne tamam, sakin ol.
Olmuyorum. Bu belayı başına sardığın yetmedi mi? Gideceksin. Duyuyor musun beni? Ben senin cesedini bir köprü altında bulmak istemiyorum.
Ölmenin çeşitli biçimleri var anne. Kaza olur ölürsün. Bu koskoca evde yaşarken ölürsün. Ya da yurt dışına gider, buz gibi kendini beğenmiş insanların arasında ölürsün. Cesaretini kaybettiğin gün ölürsün aslında. Hala şansın varken ben yaşamak istiyorum.